Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene hafiften şöyle yağmurlu bir Ankara sabahında, bayramdan hemen bir gün önce bütün şehir ya evlerine çekilmişken veyahut bayram gezmesine, bayram tatiline çıkıyorken işten çıktık, Ankara sokaklarındayız. Sizlere bir bayram kutlaması mesajı çekmek istedim. Dostlar, içinde olduğumuz bayramın tüm dostlarımıza, tüm ailemize, sevdiğimiz insanlara, tüm Türklere, ülkemize, milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum gerçekten. O kadar kötü bir sene yaşadık ki, önceki sene de bu seneyi çok da aratır bir seneydi. Özellikle herkese bol bereketli bir sene diliyorum. Özellikle herkese ihtiyacımız var. Bakın, huzur diliyorum. Herkesin evinde, barkında dirlik, düzen diliyorum. Evet dostlar. Bayram gerçekten hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bayramınız mübarek olsun dostlar.
Geri kapısına bakıyor.
Hoşça kalın, esen kalın.
Ben yaptığımı yapıyor mesela. Sadece çay soruluyor. Şey bana için. Ben şey yapmıyor ki.